Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Büyük ihtimal beni ilk kez görüyorsunuz. Ben Yaren. Bugün mezuniyet vlog çekiyoruz ve bu benim ilk YouTube videom olacak. Şu an duştan çıktım. Saçımı yıkadım. Şimdi saçımı kurutacağım. Ondan sonra saçımı dalga dalga maşa yapacağım. Sonra makyaj yapacağım. Belki makyajı saçtan önce de yapabilirim. Belli olmaz. Ondan sonra giyineceğim ve okula gideceğiz. Orada mezuniyet töreni olacak. Ve ben teşekkür konuşmasını ben yapacağım. Aşırı heyecanlı. Saçım da bu şekilde. Nasıl? Miko, Miko, Miko. Neyse ben şimdi saçımı kurutayım. Öyle geleyim. Evet, şimdi saçımı kuruttum. Böyle saçım aslında düz değil benim. Saçım dalgalı ama bu şekilde kuruttuğum için saçım düz kuruyor. Hani yoksa keratin falan hiçbir şey yok saçımda. Normalde dalgalı zaten. Bakalım. Şimdi biraz oturacağım. Sonra hazırlanmaya başlayınca da yine videoyu açarım. Ben biraz TikTok izledim. Şimdi hazırlanmaya başlayacağım ama o kadar üşeniyorum ki hazırlanmaya. Bence ben ilk önce saçımı yapayım. Saçım oturur hem makyaj yapana kadar. Hem daha güzel durur. Sonra makyajımı yaparım. Nasıl fikir? Bence çok güzel. Evet, şimdi artık hazırlanma vakti bence. Saat çünkü 2 oldu. Şimdi saçıma maşa yapacağım. Maşamı aldım. Şimdi saçıma ısı koruyucu şey süreceğim. Şimdi saçıma şeyi sürdüm. Maşamı da fişe takıyorum. Şimdi bununla fişe taktım, açtım. Yapacağım birazdan. Şöyle bir konuşma yapacağım. Şöyle. Saygıdeğer müdürüm, sevgili öğretmenlerim, değerli ailem ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. <laughs> Falan işte böyle bir şeyler. Şimdi o ısındı. Saçımı tekrardan bir tarayayım. Taradım. Şimdi maşayı nasıl yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi maşamızı aldık. Sonra böyle sarıyoruz. Başladık sarmaya. Sardık. Sarma işlemimiz bitti. Şimdi bekliyoruz 20 saniye. Bir indirsem. Bakın. Böyle bayağı bir sıktım. Sonra ay ağzıma girdi. Ama merak etmiyorum. Şimdi ben bu tarafıma yapıp geliyorum. Umarım ses gelmez. İçeriden annem sesleniyor kardeşime. Şimdi ben bu tarafımı bitirdim. Şu şekilde. Oldu. Şimdi bu tarafıma geçeceğim. O tarafı da demin taradım zaten. Böyle alıyorum. Bu tarafı böyle atıyorum tekrar.
Sonra şimdi diğer tarafı böyle yapmıştık. Bu tarafı böyle yapıyoruz. Şimdiki. Bunu da böyle koydum. Bu içe doğru sarıyorum bunu da. Şu taraftan yapayım. Hı. Sarabildim herhalde. Aynı şekilde buraya da 20 saniye bekletiyorum. Oh boynum. Şimdi bu arkayı zaten genellikle ben hiç yapamam. O yüzden burayı Kadir şey yapmayıp atıyorum arkaya. Şimdi ben bu tarafımı da yapıp geliyorum bitirip. Şimdi saçımı bitirdim, makyaja başlıyorum. Makyajı da birazını ağır normal çekerim. Birazını da hızlı çekim yaparım çünkü makyajım biraz uzun sürecek. Ve saat 2:30. Ben daha ne giyindim ne makyaj yaptım bilmem ne bilmem ne. Neyse makyajı da yapalım. O zaman halledeceğiz. Şimdi kapatıcımı aldım. Biolis'in bir kapatıcısı. Göz altlarımı kapatarak, her yerimi kapatarak başlıyorum. Şöyle süreceğim. Sonra kameraya döneceğim. Şimdi kapatıcıyı dağıtıyorum. Bu böyle olacak iş değil. Ben ağır çekim alıyorum. Hem hızlı yapayım hem de siz sıkılmayın. Siz bunu belki bir dakikada izleyeceksiniz ama ben makyaj için bir 45-50 dakika uğraşacağım. Neyse. Şimdi ben kapatıcıyla rimelimi sürdüm. Bu şekilde oldu. Rimel biraz şey olsun, üstünden bir kat daha geçeceğim. Şimdi allık süreceğim ama allık Kiko bu arada. Şimdi allık sürüyorum. Allığı da birazcık abartı süreceğim. Böyle oluyor. Ondan sonra pudram var. Pudramı da süreceğim. Ondan sonra dudağa geçeceğim. Şu şekilde sürdük. Şimdi beyaz göz kalemi süreceğim göz pınarlarıma. Sürüp geliyorum bu arada. Ben sürdüm. Belli olmuyor. Şimdi dudağa geçeceğim. Dudağıma da 211 mi kullansam, 203 mü kullansam çok kararsızım. 211 daha açık, 203 daha kapalı. Elbisem beyaz olduğu için 211 kullanacağım. Şimdi ben makyajımı komple bitirip geliyorum. Şimdi ben makyajımı bitirip geldim. Makyajım böyle. Çok sade oldu. Bilmiyorum. Çok sade oldu. Birazcık daha allık süreceğim. Bir kat daha maskara sürüyorum. Evet. Böyle oldu. Saçım da yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi birazdan giyineceğim. Ve okula gideceğiz. O zaman ben giyinip geliyorum.
Biz okula geldik ama o kadar fazla ses var ki video çekemiyorum. Bu videonun devamını bu şekilde olacak çünkü bir elbise faciası yaşadım. Eve gidince anlatacağım her şeyi. Ama annem, babaannem, babam da nerede bilmiyorum, babamı kayboldu. Neyse, yaşadığım elbise faciasını eve gidince anlatacağım. Onu da videonun sonuna koyacağım. Sen beni yan video çektin değil mi kepi falan atarken?
Hayır, onu çekmemişim.
Anne ya. Neyse, ben onu kızlardan alırım. Evet arkadaşlar, ben bir şey söyleyemedim. Yani videoyu daha fazla konuşamadım. Ama şu an yukarıdan pankartımı almaya gidiyorum. Çok güzel pankart yaptım. Bizim bölüm sınıfı yukarıda en üst katta. Ve şu an gidip o pankartı alacağım ve hocalara imzalatacağım. Bulabilirsem tabii. Kimse atmadıysa. Şimdi aldım pankartı. Pankart bu arkadaşlar. Ama şu oğulların falan içine şey yapmam lazım. Çizmem lazım. Onları da artık halledeceğiz bir şekilde. Ben çizdim. Ya nerede var bilmiyorum. Şey ama tahta kalemi. Şimdi bunlarla da fotoğraf çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz artık eve geldik. Mezuniyet bitti. Annemle babam bana çiçek almış. Buradan onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Çiçeği de göstermek istiyorum. Ben turuncu renkini çok seviyorum. Annemler de bana böyle bir çiçek almışlar. Onlara da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Ve size yaptığım pankartı göstermek istiyorum. Sezon finali değil, final. Normalde şuralar daha düzgündü, görüyorsunuz. Bunlar ince kalemle çizilmişler. Ben biraz onları mahvetmiş olabilirim ama sonradan böyle oldu falan. Böyle işte. Şunu da kendim çizdim. Neden bu derseniz beni büyük ihtimal ilk kez görüyorsunuz. Ben oyunculuk yapıyorum arkadaşlar. 2 tane reklam filmim var. O yüzden böyle bir pankart seçtim. Hem ileride kariyerime yönelik olsun istedim. Hem de böyle pankart yapmak istedim. Bugün çok güzel başladı aslında. Sabah kalktığımda işte videonun başlarında çok güzel ilerledi. Sonra ben bir elbise faciası yaşadım. Şimdi ben elbiseyi aldım. Elbise kısa, sıfır kol bir elbiseydi. Gayet okul için ideal bir elbiseydi. Ondan sonra ben elbiseyi giydim. <laughs> Işığa bir çıktım, içim gözüküyor. Sonra dedik ki hani hallolur falan, zaten üstümüzde bu mezuniyet ne deniyor buna? Bu askı neden benim elimde? Neyse atalım şöyle. <laughs> Mezuniyet işte giyilen şeyler ne adı veriliyor ya? İşte şu anladınız siz, üstümüze giydiğimiz şeyler. Ondan giyeriz falan derken hani hallederiz diye düşündük. Ondan sonra ya bayağı iç gözüküyordu. Babam gördü falan, dedi ben sana işte bunu giydirtmem burada falan, olmaz bu dedi. Ondan sonra ben pantolon yelekli bir takım giydim. Ama nasıl ağlıyorum. Makyajım mahvoldu, o yaptığım makyaj. Hatta biraz da şöyle akmış zaten, gözlerim bir şiş, ağlamış gibiyim zaten. Sonra tabii ki o benim içime sinmedi. Ben öyle okula gittim. Şimdi okula gittim. Ben kendimi tutamıyorum. Ağlıyorum. Arkadaşlarım diyor ki hani ya bir şey olmaz, böyle de çok güzelsin hani. Ama işte içine sinmeyince kızlar beni gayet güzel anlamışsınızdır. İçine sinmeyince işte böyle oluyor. Ondan sonra işte beni annemle babam da tabii ki oradaydı. Babam dedi ki hani böyle olmaz, hani şey ağlıyorsun. Sana eve gidelim, siyah elbiseni giy. Yırtmaçlı böyle bir elbisen vardı, askılı kollu. Dedi ki onu giy madem hani elbise giymek istiyorsun dedi. Tamam dedim, hani o olur. Mecbur onu giydim. Yani oraları çekemedim. Sadece mezuniyette bir video açtım zaten. Ya günüm böyle biraz mahvoldu ama sonu güzel bitti. Çok güzeldi. İşte kep attık, hocalarla fotoğraf çekildik, halay çektik. Bayağı bir oynadık. Hatta videolarını da buraya koyacağım. Birkaç tane fotoğraf koyarım. Yani gün güzeldi. Hani ama şu elbise faciasını yaşamasaydım belki daha da güzel olabilirdi. Bilmiyorum. Keşke elbisem olsaydı. Elbise çok güzel bu arada. Bulabilirsem videonun sonuna koyarım elbiseyi. İşte yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Neyse. Bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hangi tür videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu benim ilk videomdu. Biraz heyecanlıydım, evet. Çünkü zaten <laughs> sesimden de anlıyorsunuzdur. Çünkü ilk videom ve hep YouTube'a başlamak gibi bir hayalim var. Çocukluktan beri, doğduğumdan beri ben YouTuber olacağım. Ben YouTuber olmak istiyorum diyordum. Ama hiç bunun için bir zaman ya da işte bilmiyorum yani. Keşke daha önce başlasaydım. Ama bu benim ilk videom ve bunun devamı gelecek. Size söz veriyorum, gelecek. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum.